Engelsiz Eğitim Çalışanları Sendikası, eğitim, öğretim ve bilim kolunda faaliyet gösteren tüm kamu personeline yönelik çalışma yapan bir sendika olmakla birlikte, özelde engelli kamu personelinin haklı menfaatlerini korumak ve geliştirmek için hak temelli bir anlayışla savunuculuk yapan bir sendikadır. Türkiye'de iki bin iki yılında yapılan resmi araştırma sonuçlarına göre ülke nüfusunun yüzde on iki nokta yirmi dokuzunun engelli bireylerden oluştuğu tespit edilmiş. iki bin on bir yılında farklı yöntem ve teknikler kullanılarak yapılan resmi araştırma sonuçlarına göre ise bu oran yüzde altı nokta dokuz olarak güncellenmiştir. Birleşmiş Milletler'in verileri dikkate alındığında ise bu oranın en az yüzde on olduğu öngörülmektedir. Engelli kamu personeli de diğer kamu personeli gibi hak öznesi bireyleridir. Dolayısıyla da diğer kamu personelinin sahip olduğu tüm haklardan eşit ve erişilebilir olarak yararlanmakta engelli kamu personelinin en doğal hakkıdır. Ülkemizde genel olarak yardım temelli yaklaşım çerçevesinde bir anlayış olduğundan engelli kamu personeli çoğu kez işe yaramaz, atıl, sosyal sorumluluk projesi olarak görülmekte ve hatta maaşını alsın iş yerine gelmese de olur düşüncesiyle hareket eden idari birim amirleriyle karşılaşmaktadır. Halbuki böyle bir süreçte engelli kamu personeli sahip olduğu hakları kullanmak bir yana en temel insan haklarından olan çalışma hakkıyla sosyal ve ekonomik hayata katılım hakkını kullanmamakta, daha açık bir ifade kullanılması engellenmektedir. Ayrımcılık dilde başlar ve eylemlere yansımalarıyla da devam eder. Ayrımcılığı besleyen ana kaynaksa ön yargılar ve kalıp yargılardır. Engelsiz Eğitim Çalışanları Sendikası olarak işte bu dilde başlayıp eylemlere, program ve politikalara yansıyan ayrımcılığın her türüyle mücadele etmeyi kendine misyon edinmiş, engelli kamu personelinin sosyal ve ekonomik hayata tam ve aktif katılımı sağlayan bir sendikayız.
Siyah zemin üzerinde Avrupa Birliği ve Avrupa Birliği SivilDüşün logosu yer almakta olup alt kısımda bu video Avrupa Birliği SivilDüşün Programı kapsamında Avrupa Birliği desteğiyle hazırlanmıştır. İçeriğin sorumluluğu tamamıyla Engelsiz Eğitim Çalışanları Sendikası'na aittir yazmaktadır.